Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım programı size tanıtacağım. Bugünkü yaptığım program MChat. Yani arkadaşlar internet bir şekilde, hatsız bir şekilde. Ya biliyorsunuz ki hatlı telefonlarda, daha doğrusu WhatsApp özellikleri var. Ve bazıları küçük çocuklar, daha doğrusu benim yaşımdakiler 10, 12, 13, 14 işte ya da hatlı olmayan kişiler için bu efsane yaptığım bir program. Açıklamada bu programın da linkini veriyorum. Şimdi nasıl kurulacağını size göstereyim. Size vereceğim zaten APK dosyayı kurmanız yeterlidir. Size şu verdiğim APK dosyayı kurmanız yeterlidir. Kurduktan sonra arkadaşlar, bu arada hiçbir şekilde zarar yoktu söyleyeyim, zaten kendim yaptım. Şimdi arkadaşlar hemen uygulamama giriyorum. Biraz bekletiyor, sizi daha fazla bekletecek çünkü içindeki dosyalar yüklüyor. Ondan sonra böyle bir yer gelecek bakın. Oradan MChat giriş kısmı, yani şu taraf oluyor şöyle. Şuraya götürüyoruz onu. MChat girişe basıyorum. Diyor ki bu ekran üyelik gerektirilmektedir. Şimdi arkadaşlar tabii ki de ben admin hesabımla giriş yapacağım için bu tarafları kesiyorum. Sizin yapmanız gereken buradan kayıt ol deyip e-posta ya da Google hesabınıza giriş yapmak. Şimdi ben durduruyorum. Hesabımda Gmail'ımı, her şeyimi yazıyorum. Ondan sonra da geliyorum. He, unutmadan söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atarsan çok sevinirim. Tekrardan iyi seyirler. Admin hesabıma giriş yaptım ve tekrardan size ana MChat giriş kısmını atıyor. Tekrardan bu sefer MChat girişe basıyoruz ve artık giriş yapabiliyoruz. Şuradan hatta kullanıcı sekmesine tıklayarak, şuradaki kullanıcı sekmesine tıklayarak, şu ekranda gösterdiğim kullanıcı sekmesine tıklayarak buradan işte her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben hatta ne yapmışım? İşte Mustafa Berk şu anda durum yapabiliyorsunuz. Şu yukarıda mesaj işareti var. Şuna basarak durumunuzu yazabiliyorsunuz. İşte şu kalem işaretiyle de arkadaşlar. Şöyle kalem işaretine de basayım hatta. Buradan arka plan fotoğrafınızı, isminizi girebiliyorsunuz. Kullanıcı adınız, işte hakkımda kısmı. Şuraya bastığınızda da engellediğiniz kullanıcılar gözükür. Onları da kaldırmak için oraya basabilirsiniz. Bu arada bunu yapmak tamı tamına 5 saatimi 6 saatimi falan aldı. MChat'te Mustafa chat'e giriş öyle bir şey. Şimdi şuradan mesaj kısmına basıyorum. Burada diyor ki kullanıcı bulunamadı. Şuradan filtre, şu arama butonuna bastığınız zaman aranacak kelime diyor. İşte isminizdir, işte kullanıcı adınızdır. Tabii ki de benim ismim Mustafa.
Berk yapayım. Arattırdığımda şu anda sadece kendim olduğu için göremiyorum. Ama eğer arattırdığımda arkadaşlar yani direkt benim ismimi bulursunuz. Mustafa Berk yazacaksınız. Aslan zaten durumumda var. Alt sekmeye durum koydum ama yani ikisi birleşik gibi yaptım. Bunun dışında arkadaşlar eğer yeni bir özellik getirebilirsem getireceğim. İşte burada mesajlaştığınız kişiler. Buradan 3 noktaya basarak şifrenizi değiştirip hesabınızdan çıkış yapabilirsiniz. Buradan şu tekrardan kalem ucuna basarak tekrardan profilinizi halledebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde chat sistemi yaptım. Ama cidden çok zorladı beni. Siz de bunun karşılığında bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bunları yapmak tamı tamına dediğim gibi dün başlamıştım buna. Dün saat 2 gibi 3 suları 2 suları gibi başlamıştım. Ondan sonra saat kaçta bitirdim? Akşama doğru bitirdim. Hafta sonları. Hafta sonu başlamıştım. İşte bugüne kısmet oldu videosunu çekmek. Arkadaşlar dediğim gibi MChat girişte böyle kısa bir şekilde girebilmenizi sağlıyor. Eğer bu WhatsApp olmayanlar için efsane bir program. Yani WhatsApp olmayanlar için diyelim bunu en iyi bir program şeklinde diyebilirim. Yani çünkü ne? Kullanıcı yeriniz var. Kullanıcınızı halledebiliyorsunuz. Kullanıcı adınızı bu arada değiştiremiyorsunuz. Çünkü karışıklık olmasın diye. Ondan sonra işte chat sistemi var. Görüntülü konuşma bilmiyorum. Galiba yapamadım onu, hatırlamıyorum. Çünkü aradan bir hafta geçti. Ve son rötuşlarını işte dün yaptım. Dün saat 9 gibi işte son rötuşlarını yaptım. Bugün de videosunu çekiyorum. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle uygulama yapmamı istiyorsanız bu videoya like atıp yorumlara lütfen lütfen bir tane daha uygulama yap falan diyebilirsiniz. Ben de böylelikle bazı programları yapabilirim. Bu arada inanmayanlar için söyleyeyim bunu. Özellikle yakın akrabamdan biri inanmayabilir. O kendisini biliyor. Şurada bak. Bilerek M-Chat yazdım. Yani Bay Mustafa, yani Mustafa yaptı. Bilerek bunu yazdım. İnanmazlar diye. O zaten kendisini biliyor. Benim kuzenim benden bir yaş büyük. Bir yaş mı iki yaş mı öyle bir şekilde büyük. Kendisi biliyor zaten. İnanmayanlar da hatta ismini bile öyle koydum. Mustafa Berk'in M ve B'sini de koydum bilerek.
Profil resmi olarak. Ha, diğeri şu ne? BD6A. Öyle bir şeyler yaptım. Bakın. Böyle bir şey var. Tamam mı? İşte telefonu salladıkça böyle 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 telefonu sallıyorsunuz. Ve renk değiştiriyor. Çok saçma ama bunun linkini veremem. Çünkü çok saçma. Yani daha bu geliştirme aşamasında. Belki bunu bir Facebook haline de getirebilirim. Çok saçma olur. Belki de şu ışınlandırılmasını kapatırım. Ya da Facebook gibi bir şey yaparım orada. Bilmiyorum. Arkadaşlar eğer dediğim gibi daha fazla bunlardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorumlara bir tane oyun uygulama daha gelsin diyebilirsiniz. Ve ben de böylelikle yeni bir uygulamaya daha atılım atmış olurum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aklıma gelmişken sana tekrar söyleyeyim. Yeniden abone olmayı ve like atmayı unutma.